Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kızım ve kardeşim uyuyor. Bu yüzden çok sıkıldım. Ben de ne yapsam diye karar veremiyordum. Ve aklıma parlak bir fikir geldi. Kızım ne zamandır benden fen bilgisi dersi için şey istiyordu, dünya modeli. Ben de niye almayayım ki dedim. Ve ona dünya modeli almak için dışarı çıkacaktım. Kıyafet seçmem lazım. Hadi gelin benimle. Evet arkadaşlar, çok sessiz olmalısınız. Yoksa kızım uyanacak. Acaba hangisini seçsem? Aa, buldum. Aa, işte buldum. Ben elimdeki bu elbiseyi giymeye karar verdim. Gidin gidin, ben hemen giyinip geliyorum. Nasıl olmuşum arkadaşlar? Ben hemen arabayı çıkarıp geleyim. Evet, işte kendim bana yeni aldığı araba. Kemerimi de takayım. Evet arkadaşlar, gelmiş bulunmaktayız mağazaya. Hadi girelim. Merhabalar. Merhabalar efendim. Ne almaya gelmiştiniz? Ben bir dünya modeli arıyorum. Elinizde var mı acaba? Aa, çok şanslısınız. Tam da bir tane kalmıştı. O da sizindir. Aa, teşekkür ederim. Arkadaşlar bakın ne kadar şanslıymışım. Hemen alalım. Evet efendim, işte dünya küreniz. Ay arkadaşlar, kürem düştü. Küreyi hemen odasına koyayım bari. Evet arkadaşlar, işte dünya modelini koydum. Birazdan uyanır, sessiz olun. Saati de çalar. Ben de azıcık uzanayım. Zır zır zır. Herkese günaydın arkadaşlar. Ah, bu da ne? Bir dünya küresi. Dünya modeli. <laughs> Annem almış olmalı. Nereye gitti, nereye geldi? Yuppi. Çok mutluyum, hemen onu uyandırmalıyım. Anne, anne. Anne, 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 anne. Anne, anne. Ay kızım ne oluyor? Aa, demek ki görmüş. Dünya modelini mi gördün? Evet anne ya, çok teşekkür ederim. Size çok mutlu olur demiştim arkadaşlar. Kızımın okuldaki ilk günü. Evet arkadaşlar, bugün kızımın okuldaki ilk günü. Ben de çok erken kalktım. Hadi onu uyandıralım. Kızım, kızım hadi kalk. Anne ne oldu? Kızım hatırlamıyor musun? Bugün senin okulun ilk günü. Anne nasıl unuturum? Hemen hazırlanmaya gidiyorum. Kızım her şeyini aldın değil mi? Evet anne aldım. Çantam ne kadar ağır ya. Şuna bak, silgi gibi. Okulda. Hemen yazayım. 50 artı 20. Kaçtı? Kaçtı? Heh, sonunda buldum. 70.
Aferin kızım, doğru bildin. Evet çocuklar, şimdi teneffüs. Dıt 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 dıt. Teneffüs. Chelsea bankta oturur ve şöyle der. Merhaba, tanışalım mı? Benim adım Chelsea. Benim adım da Eray. Arkadaş olalım mı? Olur. Sen hangi sınıftasın? Ben 3 çilek. Aa, ben de 3 nar. İkisi arkadaş olur. Ve top oynarlar. Ben çok güzel top oynarım. Eraycığım. Aa, biliyor musun, ben çok güzel top oynarım. Hadi atıyorum ilki. At. Attım. Yuhuu, gol. Sıra bende. Ben de atıyorum. Hi. Biliyor musun Chelsea, ben toptan sıkıldım. Başka bir oyun oynayalım. Top. Ne oynayalım Eray? Bilmem ki. Zırr zırr. Aa, ders zili çaldı. Hadi derse gidelim. Görüşürüz Eray. Görüşürüz Chelsea. Ders biter ve okuldan çıkarlar. Öf, acaba kızım ne zaman gelir? Anne, anne ben geldim. Hoş geldin kızım. Okuldaki ilk günün nasıl geçti bakalım? Çok güzeldi annem ama çok yoruldum. Bayılabilirim. <laughs> O zaman güzel bir akşam yemeği yiyelim. Yerde sürünme. Tamam anne, tamam. Akşam yemeğini yerler. 3 saat sonra. Anne, odam çok dağıldı ama olsun, yarın toplarım. Tabii ki de kızım. Hadi iyi geceler. İyi geceler. Hikayemiz sona ermiştir. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.